Tabii Trump bir taşla birkaç kuş birden vurmak istiyor. Yani hem bu işin yani zaten Çinle e, uzun süredir sıkıntılı, Çin'e karşı sıkıntılı bir yaklaşımı var. Bu e, ortaya çıkan, Çin'den kaynaklanan bu hastalık ona bu anlamda yeni bir cephane sağlıyor. Ama e, Trump'ı Trump'ın özelinden baktığımızda ben Amerika'da e, bir çapaçumluk görüyorum doğrusunu isterseniz. Biraz amiyane bir tabir oluyor ama e, çünkü Trump e, bu e, koronavirüsle mücadelede özel olarak kendi siyasi geleceğini ve piyasayı öne koymuş durumda. Dolayısıyla başından beri e, Kendisine önerilen önlemlere direnmesi, bunların hayata geçirilmesi konusunda ayak diremesi, polemiğe girmesi ve belki o hakikat sonrası dünyanın siyasetine daha uygun olan söyleminden bir türlü vazgeçmemesi Amerika'da çok ciddi gitgellere neden oldu. Koronavirüsüyle mücadelele mücadelede yapılacaklar konusunda ve aslında her aşamada da Trump söylediklerinden geri adım atmak zorunda e, bu, bu, bu açıdan baktığımızda Amerika e, şu an için çok iyi bir mücadele vermiyor ama giderek daha fazla da kurumların hala ayakta kalan kurumların devreye girdiğini ve akılcılığın yani Trump'la pek bağdaştıramayacağımız akılcılığı rasyonelitenin devreye girmesiyle birlikte e, önlemlerin daha yetkin biçimde yürürlüğe konduğunu görüyoruz.